Merhaba arkadaşlar. Bugün size Golden Daisy Alez Yastık Koruyucu ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. Sıvı geçirmiyormuş arkadaşlar. Ölçüleri 50'ye 70. 30 derecede makinede yıkanabiliyormuş. Nefes alabiliyormuş arkadaşlar. Daha önce kullandığım bu şekilde kaplı olan yastığın üzeri tüylenmişti arkadaşlar. Onu değiştirmek için satın aldım. Normal başka yastıklarda da kullanılabilir. İç kısmı altın renginde. Kendisi de açık bir krem renk. Sizlere Golden Daisy Alez Yastık Koruyucu ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.